Deniz iki doğal sayının en büyük ortak bölenlerini ve en küçük ortak katlarını hesaplayan bir program geliştirmiştir. Ekranda iki sayının yazılacağı birer bölüm, bu bölümlerin sağında ise bu bölümlere yazılan sayıları her basıldığında bir artırmak veya bir azaltmak için artırma, azaltma tuşları ve bunların altında birinde bu iki sayının en küçük ortak katlarının, diğerinde ise en büyük ortak bölenlerinin yazılacağı bir bölüm bulunmaktadır. Deniz birinci sayı olarak 20, ikinci sayı olarak 15 yazdığında oluşan ekran görüntüsü aşağıda verilmiştir. Bakın 20 ve 15'i yazdığında ekokları, ortak katlarının en küçüğü 60, EBOB'ları da 5. Burada zaten çıkmış hemen. Deniz yazdığı sayıları, yani bu ve 20 ve 15'i yukarı ve aşağı ok tuşlarına basarak değiştirecek ve ekokun 60, EBOB'un 6 olmasını sağlayacak. Ekok 60, EBOB 6. Bu yukarı ve aşağı ok tuşlarına en az kaç defa basmış olabilir diye sorulmuş. Şimdi hemen şöyle bir yazalım. Ekoklarının 60 olması gerekiyor. İki sayı bulacağız. Ekokları 60 olacak. EBOB'ları da 6 olacak. Şimdi bu tür soruları şöyle çözün. 60'ı asal çarpanlarına ayıralım. 2 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 1 çarpı 5 üzeri 1. Çarptığımızda 60'ı verir. 6'yı da asal çarpanlarına ayıralım. 2 üzeri 1 çarpı 3 üzeri 1. Şimdi ebob ekok bulmanın bir diğer yöntemi vardı. Şöyleydi diğer yöntem. Ortak olan asal çarpanların üssü küçük olanları EBOB'u verirdi. Ortak olan asal çarpanların üssü büyük olanlarıyla ortak olmayanlar da ekoku verirdi. Şimdi o zaman EBOB'a baktığımızda 2 üzeri 1, 3 üzeri 1 var. Bu iki çarpan demek ki iki sayıda da mutlaka bulunmalı. Yani 2 ve 3 çarpanları iki sayıda da mutlaka bulunmalı ki EBOB'ları 6 olsun. Sonra ekoka bakıyorsunuz 2 üzeri 2 var. 2 üzeri 2 mutlaka bu iki sayıdan birinde bulunmalı. Yani birinde 2 üzeri 1 bulunmalı, birinde 2 üzeri 2 bulunmalı ki EBOB 2 üzeri 1 olsun. Ekok da 2 üzeri 2'yi versin. Değil mi? 3 üzeri 1 ikisinde de var. O zaman 3 üzeri 1'i ikisine de yazıyorum. Şimdi 5 üzeri 1 çarpanı da mutlaka iki sayıdan birinde olmalı. İkisinde olsaydı eğer EBOB'da da bulunurdu. Ortak asal çarpan olurdu. Sadece birinde bulunmalı. Ama hangisinde bulunacak işte? Bunu da deneyerek bulabilirsiniz. Örneğin üstteki sayıda bulunursa bu 5 çarpanı sayılardan biri 60 yapacaktır. Diğeri 6 yapacaktır. O zaman da mesela bu 20 sayısını 60 yapmak için yukarı ok tuşuna 40 defa basmamız gerekir. O şıklarda bile yok. O yüzden 5'i aşağıdaki sayıya vermeyi deneyelim. Eğer 5 aşağıdaki sayıda olursa birinci sayımız 12 olmalı. İkinci sayımız da 6 kere 5 30 olmalı. Şimdi en az basmak için şu 20 büyük olanı 30'a yani yukarıya doğru çıkartmaya çalışalım. Öyleyse yukarı ok tuşuna 10 defa basarsak 20 sayısı 30 olacaktır. Şimdi ikinci küçük sayımızda 12 yapmaya çalışalım. Öyleyse aşağı ok tuşuna 3 defa basarsak o da 12 olacaktır. Dolayısıyla toplam 13 defa basarak istediğimize ulaşmış. Berk'in cep telefonu alarmı her 48 dakikada bir, Cenk'in cep telefonu alarmı ise her 20 dakikada bir çalmaktadır. Bu iki telefon alarmı aynı anda çaldıktan sonra tekrar aynı anda çalana kadar geçen süre içerisinde Berk'in telefonu alarmı kaç kez çalar diye sorulmuş. Berk'le başlayalım.
Berk'in cep telefonu, bir de Cenk'in cep telefonu. Bunlar ilk başta yani 0. dakikada beraber çalmış olsunlar. Bundan sonra Berk'in telefonu her 48'in katında tekrar çalacak. 48. dakikada, 96. dakikada, 144. dakikada çalacak. Cenk'in telefonu ise 20. dakikada, 40. dakikada, 60. dakikada çalacak. Şimdi burada beraber çaldılar. Bir daha beraber çalmaları için bize ne gerekiyor? 48'in ve 20'nin ortak katı olan bir sayı gerekiyor. Öyleyse 48 ve 20'nin ekoklarını bulmak için yanlarına çizgiyi çektim. İkisini bölen büyük bir sayı görüyorsanız o sayıyla başlayabilirsiniz. Örneğin 4'e bölündüğünü görüyorum. Bunu 4'e böldüm 12, bunu 4'e böldüm 5. İkisini de böldü. Başka ikisini bölen ortak bir sayı yok. Mecburen 5'e böleceğim. Bunu bölecek, bunu bölmeyecek. 12'ye bölersem bunu bölecek, bunu bölmeyecek. Dolayısıyla bunların hepsinin çarpımı bize ekoklarını verecek. O da 240. dakika. 240. dakikada tekrar bunlar beraber çalmış olurlar. Peki şu soru cümlesinde biraz kelime oyunu var. Bakın buraya dikkat edelim. Bu iki telefonun alarmı aynı anda çaldıktan sonra tekrar aynı anda çalana kadar geçen süre içerisinde. Yani sanki bunları dahil etmememizi istiyor. İlk baştaki ve ilk sondakini dahil etmememizi istiyor. Dolayısıyla ilk başta çaldığı süreyle 240. dakikayı dahil etmezsek geriye kalan süre içerisinde kaç defa bu çalmış olur? Berk'in telefonu kaç defa çalmış olur? 48, 96, 144'ün üzerine bir 48 daha ekleyelim. 192 olacaktır. Bir 48 daha eklersek zaten 240'ı verecek. Öyleyse 4 defa çalmış oluyor. 1, 2, 3 ve 4 defa. Cevabımız D şıkkı olacak. Berk'in telefonu hani bu sürede toplam kaç defa çalmıştır deseydi cevabımız 6 olacaktı. Fakat burada biraz daha bir kelime oyunu yapmış. O yüzden cevabımız D seçeneği. Uzunlukları eşit iki rafı olan bir kitaplığın üstteki rafına özdeş mavi kitaplar, alttaki rafına ise özdeş siyah kitaplar aralarında hiç boşluk bırakılmadan aşağıdaki gibi diziliyor. Kitapların kalınlıkları santimetre cinsinden 10'dan büyük birer tam sayıymış. Buna dikkat edelim. Mavi kitapların kalınlığı en az kaç santimetredir diye sorulmuş. Şimdi mavi kitaplardan kaç tane var sayıyorum. 7 tane kitap var. Öyleyse kitabın bir tanesinin kalınlığını 7 ile çarptığımda bana bu rafın genişliğini verecek. Değil mi? Dolayısıyla burası kesinlikle 7'nin katı olan bir sayı olmalı. Rafımızın genişliği. Siyah kitaplarımı sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane. Dolayısıyla siyah kitaplardan bir tanesinin kalınlığını 12 ile çarparsam bu da bana yine rafın genişliğini verecek. Burası da 12'nin katı olmuş oldu. Yani rafın genişliği ikisinde de eşitti. Hem 7'nin katı olan bir sayı hem 12'nin katı olan bir sayı. Öyleyse 7 ve 12'nin ortak katlarını bulmak istiyorum.
Ekoklarını bulmak istiyorum. 7 ve 12'yi bölen, ikisini bölen ortak bir sayı yok. Mecburen 7'ye bölersem bunu böler, bunu bölmez. 12'ye bölersem de bunu böler. Çarparım bu ikisini. 84 olabilir rafın uzunluğu. En az 84 santimetre olabilir. Fakat 84 olursa bakalım kitapların kalınlıkları ondan büyük birer tam sayı oluyor mu? Şimdi 84'ü 7'ye bölerek bir tane mavi kitabın uzunluğunu 12 buluruz. Tamam, ondan büyük. Fakat 84'ü 12'ye bölersek bir tane siyah kitabın kalınlığını 7 santimetre buluyoruz. Bu ondan büyük olmuyor. Öyleyse biz ne biliyoruz? Ekokun katları alınabiliyordu. Yani kitap rafımızın uzunluğu 84 olmuyorsa en az 168 olabilir. 84'ün 2 katı. O zaman 168 santim olursa 168'i 7'ye bölerek bir tane mavi kitabın genişliğinin 24 santimetre olduğunu bulurum. Yine ondan büyük oluyor. 168'i 12'ye bölerek siyah kitaplardan bir tanesinin kalınlığını da 14 santimetre bulurum. Tamam, ikisi de ondan büyük. Şimdi oldu. Bize mavi kitabın kalınlığını soruyor. Öyleyse cevabımız B seçeneği olmalı. Aşağıda verilen şekilde alttaki iki daireyi üstteki iki daireye bağlayan ipler arasında eksi işareti varsa daireler içerisindeki sayıların en büyük ortak böleni bağlandıkları daire içerisinde yazılacaktır. Artı işareti varsa daire içerisindeki sayıların en küçük ortak katları bağlandıkları daire içerisinde yazılacaktır. Buna göre sarı daire üzerine yazılması gereken sayı kaçtır? Şimdi en alttan başlayalım. 60 ve 75'in arasında eksi var. Yani bunların EBOB'larını biz buraya yazacağız. 60 ve 75'in EBOB'larını bulmak için bakıyorum, ikisini bölen 15 var. 15'e bölerek başladım. Bu 4 oldu. Bu da 5 oldu. Başka ortak bölenleri yok. O zaman buraya 15 yazarım. Sonra 75 ve 54'ün EBOB'larını bulacağım. Yine arada çünkü eksi işareti var. 75 ve 54'ün EBOB'larını bulmak için bakıyorum. 3'e bölüyorum. İkisini bölen 3 gördüm çünkü sadece. Burası 25 olur. Burası da 18 olur. Başka bakıyorsunuz ikisini bölen ortak bir sayı yok. O zaman buraya 3 yazacağım. 54 ve 72'nin ortak bölenlerini bulmak için yanlarını çizgiyi çektim. İkisini bölen 9 görüyorum. 9'a bölerek başlarsam 6 kere 9 54, 8 kere 9 72. İkisini bölen 2 varmış bir de. Bir de 2'ye bölersem burası 3 olur, burası 4 olur. Başka ortak bölenleri yok. O zaman buraya da 18 yazarız. Şimdi gelelim, arada artı işareti var. 15 ve 3'ün ortak katlarını bulacağız. Zaten bu iki sayı biri diğerinin katı olduğuna göre büyük olan sayı ekoku verecektir. Burada da aynı şekilde 3 ve 18 birbirinin katı. Değil mi? 18 3'ün 6 katı. O zaman büyük olan sayı ekoku verecektir. Burada 15 ve 18'in ekokunu bulup yukarıya yazacağız. 15 ve 18'in ekokunu bulmak için ikisini bölen 3 sayısıyla başlıyorum. Bunu 3 böler. Bunu da 3 böler. Başka ikisini bölen ortak bir sayı yok. Mecburen 5'e böleceğim ve mecburen 6'ya böleceğim. Bunları da çarparsam 6 kere 5 30. 30 çarpı 3 ortak katlarının en az 90 olduğunu bulmuş oluruz. Öyleyse sarı daire yazılması gereken sayı 90 olacak.